Bizim ihtiyacımız artık ezberlenmiş klişelerle gelen kişiler değil. Prekaryat dediğimiz kitle gelecekten çok umudu olmayan bir kitle. Artık dedemizin babamızın mezun olduğu üniversitelere biz ihtiyaç duymuyoruz. Etimoloji istiyoruz, ontoloji istiyoruz, epistemoloji istiyoruz. Farklı alanlara bakabilme becerisi istiyoruz. Yani bir taraftan küratör olacak, yeni insan geliştiren kişi, bir taraftan provokatör olacak.
Deniz Akademi YouTube kanalında serinin son videosunda Fazıl'la beraberiz. Hadi başlayalım. Peki Fazıl, yeni becerilere ihtiyaç var, doğru mu?
Hem de nasıl yeni becerilere? İçi seni yakar, dışı beni yakar türü beceriler bunlar. Çünkü çok basit olarak bakmamız gereken bazı konular vardı. Çok önemli bir sözdür. Ya git, ol ve gel, ya gel, ol ve git. Matrix filminde Morpheus bize iki tane hap sunuyordu. İşte bunu alırsan hala da hayatına devam edeceksin ama bunu alırsan bunun bir faturası var. Bedel ödül diye bahsettik ya biraz önce. Şimdi aynen bu durumdayız. Yeni bir hapı yutmak durumundayız. Ne yazık ki dış koşullar değişti. Bizim elimizde olmayan şekliyle değişti ve de biz bunu 6 ay sonra kendi haline çeviremeyeceğiz. Bunların hepsinin birbiriyle ilgisi var. Arada bir yetenek ve beceri, aynı zamanda ihtiyaç duyduğumuz yeni nitelikler oluşmaya başladı. Japonların çok ilginç bir sözü vardır. Derler ki müzik değiştiğinde dans da değişir. Daha önce belki de cha-cha çalıyordu. Şimdi artık tango çalıyor. Buna uyum göstermek zorundayız. Ne demek bu? Eğer her yerden çalışma varsa her yere liderlik yapmak zorundayız. Ne oldu peki? Hani ünlü bir laf var ya, gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Bir insan gözünüzden ıraksa gönülden ırak olup olmadığını siz göstereceksiniz. Eskiden organizasyonlardaki hiyerarşik yapı nedeniyle işte 10 katlı, 20 katlı, 50 katlı dev ofislere sahip olan bizlerde patronlar en üst katta oturuyordu. Ofisleri çok büyüktü, sekreterleri, arabaları, şu kadar metrekarelik toplantı odaları vardı. Şimdi hepsi Zoom ekranında 5 santime 7 santimlik bir dikdörtgenin içinden otorite kullanmak zorundalar. Nasıl yapacaklar bunu? İki tane temel ihtiyaç var. Güven ve sorumluluk. Bir tarafta sorumluluk olacak, bir tarafta güven. Ben ona güveneceğim, o bunun sorumluluğuyla işini yapacak. O bana güvenecek, ben de bunun sorumluluğuyla kendi işimi yapacağım. Kolay mıydı? Dünün dünyasında o büyük dev ofislere, plazalara girdiğimiz zaman input process output ilişkisi çok netti. Bir girdi vardı, giriyorduk ofise. Kapıdan girerken kartımızı basıyorduk. Yöneticiler etraf sabahtan akşama kadar bizi gözlemleyebiliyorlardı. Kahve arasında bir gelsene sohbet edelim veya yemeği beraber yiyip şunu konuşalım diyebiliyorlar.
Bunlar yok. Hiçbiri yok hem de. Şimdi artık bizim input'a değil output'a baktığımız dünyaya geçiyoruz. Yani o saatte mi geldi, bu saatte mi gitti, ayakkabısı boyalı mı, sakalını tıraş oldu mu çok bir önemi yok. Eğer evden çalışan büyük kitleden bahsediyorum. Diğer kitle zaten aynı fonksiyonlarını sürdürüyor. Yalnız bu iyi haber olduğu kadar sorunlu da bir haber. Output'a bu kadar önem verirsek etkinlik ve yeterlilik meselesi çok yukarı çıkmaya başlıyor. O etkinlik arttıkça maalesef işsizliği artırıyor. Çünkü çok daha becerikli insanlar ortaya çıktığı için daha çok yeni bir kavram, çok insanın haberi olmayan bir kavram, prekaryat denen yeni bir sosyal sınıf ortaya çıkıyor. Bunlar üniversite bitirmişler. Ama bunlar çok iyi üniversite mezunları değiller. Basit bir örnek vereyim. Türkiye için büyük tehdittir bu. Ne demek o? Türkiye'de üniversitelerde 7 milyon 560 bin öğrenci vardır. Bütün Avrupa'da 17,5 milyon öğrenci vardır. Yani önümüzdeki 4 yıl boyunca biz her yıl 2 milyon öğrenciye iş bulmak zorundayız. 2003 yılında 68 milyonluk Türk nüfusunun karşılığında 21,5 milyon insan çalışıyordu. 68 milyon Türk 83 milyon oldu. Şu anda 25,5 milyon insan çalışıyor. İşsizleri saymıyorum ki burada yaratılan o 4 milyon işin yaklaşık olarak %50'si devlette, belediyelerde iş bulabildi. Efendim önümüzdeki sadece ve sadece 4 yılda 8 milyon iş bulmak zorundayız. Ve bunların hepsi üniversite mezunu olacak. Bu büyük sorun yaratacaktır. 16 milyonluk İstanbul'da yaklaşık ilkokul bitirmiş ve altında, ilkokul terk, okuma yazma bilen ama okul bitirmemiş ya da sadece ve sadece okuma yazma bilmeyip şehirde yaşayan insan sayısı 4,5 milyondur. Prekaryat dediğimiz kitle gelecekten çok umudu olmayan bir kitle. Bu kişilerin herhangi bir uzun dönemli borçlanma imkanları yok. Otomobil veya ev alma hayalleri mümkün değil. Asgari ücretle bunu yapamazlar. Bu söz konusu bile değil. Bunların hepsi geleceğin sorunlarını yaratıyor. İşte o verimliliğin getirdiği iyi tarafı şirketlere fayda sağlıyor. Oysa toplumlar için büyük bir ara sorun bu. Prekaryatla ilgili Guy Standing'in enteresan bir kitabıdır bu. Meraklısıysanız bakabilirsiniz. Türkiye'de bu konular yeni çıkmaya başladı. Ama burada gördüğünüz döngü gibi devam edecek. Yani gemisini yürüten kaptan mı olacağız yoksa sosyal fayda sağlayarak buraya doğru dağılacak mıyız? Ne oldu Amerika'da? İşsizlik çok hızlı yükseldi. Fakat oradaki işlerin yapısı ilginçtir. Ortalama Amerikalı 4,5 yıl bir işte çalışır. Ortalama Alman 10 yıldan fazla çalışır. 10,2 yıldır Almanya'da. Almanya'da şöyle bir haber çıktı. Deutsche Bank dedi ki evden çalışanlara %5 vergi getirelim. Niye? Çünkü çorap almıyor, ayakkabı almıyor, elbise almıyor, gelip ofis etrafındaki yerlerde kahve çay içip yemek yemiyor, benzin kullanmıyor. Yani bir tüketimi yok.
Bu Almanya için 18 milyar civarında bir euro demek. İngiltere için 9 milyar pound, Amerika Birleşik Devletleri için bu para, o %5 vergi alınırsa evden çalışanlar için 48 milyar dolar. Bununla gelir seviyesi düşük olanlara, yani belki de prekaryatlara bir yardım, bir destek yapabilir miyiz diye bakılıyor. Bakın eski dünya ile yeni dünya arasında ne kadar ilginç farklar oluşmaya başlamış ve bunun da bir adım sonrasını görmek mümkün. Bütün dünyada verimliliğin düşüşünden bahsedebiliyoruz. Verimlilik aşağı doğru gittikçe biz ofislerdeki yerimizi maalesef bu resimde gördüğünüz gibi 1900'lerin başında gökdelen yapan korkusuz işçiler yerini şimdi korkusuz robotlara bırakabilir. Kendi kendilerine milyonlarca kilometre değil, milyar, 4,5 milyar kilometreydi galiba Tesla'nın otonom arabalarının yaptığı toplam mesafe. Bu kadar uzun mesafe yapmış araçlarda müthiş bir öğrenme var. O öğrenme topluma yansıyacaktır. Ama onun işsizlik olarak yansıması olasılığı maalesef çok yüksek. Bunu burada söylemişken şunu da atlamamakta fayda var. Toyota 2019 yılında 10,7 milyon araç üretti. Toyota'nın hisse senetleri yaklaşık 230 milyar dolar. Tesla 2015'ten bu yana sadece ve sadece 1 milyon araç üretti. Tesla'nın değeri bu sene %700 arttı ve Tesla'nın hisse senetlerinin değeri 640 milyar dolara geldi. Bütün otomobil şirketlerinin tamamından daha fazla bir değere sahip. Çünkü içten yanmalı motorlarda benzin bidonuna koymuş olduğunuz enerjinin %25'i tekerleklere ulaşıyor. Niye? İçten yanmalı motorların içinde bir sürü hareketli parça var. Ama elektrikli otomobillerde enerjinin %85-90'ı tekerleklere ulaşıyor. Bunların hepsi çok büyük bir rekabet alanının nereden nereye kaydığını gösterecek. Beklenen odur ki 2030'a geldiğimizde 36 milyon civarında elektrikli araç olduğunu insanlar satılabileceğini bunun hesaplarını yapıyorlar. Yine Matrix filminden bir referans daha alalım. Incubation dediğimiz hani şu kuluçka meselesiydi. İzleyenler hatırlayacaktır. İşte oradaki Neo gider kuluçkaya, kendisi yeni bir yazılımla donanmıştır. Artık yeni dünyaya adapte olmaya çalışmaktadır. Ekim ayının sonu gibi Dünya Ekonomik Forumu'nun yayınlamış olduğu yeni beceriler seti. Burada bir avantajlı haber var, bir de dezavantajlı haber var. Burada gördüğünüz bu 11 beceri kendi içinde çok ilginç becerilerdir. Ama ezici bölümü kognitif, yani bilişseldir. Entelektüel sermayeye ihtiyaç duyan becerilerdir. Zihne yapılması gereken yatırımlardır. Önce sevimsiz haberi verelim, sonra da sevimli haberi verelim. Sevimsiz haber şu: akademi dünyası sizlere bu eğitimleri verebilecek kapasitede tam ve her şeyi hazır olacak şekilde bir curriculum, yani bir içeriğe sahip değil henüz. Bunun bir bölümü yolda gelişecek.
Öte taraftan iyi haber ne? O çok şükür daha önceki konvansiyonel mantık ne diyordu? Ya kardeşim senin deden üniversite mezunuysa, baban üniversite mezunuysa, sen de üniversite mezunuysan ancak toplumlar gelişir diyebiliyorduk. Yani üç kuşakta birden aradığımız bir şeydi üniversite mezuniyeti. Oysa şimdi böyle bir beklentimiz yok. Tek kuşakta değişebilir. Niye? Çünkü daha önceki üniversite dediğiniz okullar, liseler, ortaokulların tamamı, biraz meraklısıysanız bakın lütfen, Prusya'ya aittir. Prusya ordusunda askerlerin emre itaat etmesi için düzenlenmiş sistemlerdir bunlar. Artık sınıfta öğretmenin dikte ettiği konuları yılbaşından belirlenen ve dinamik olmayan eğitim sistemleri yerini başka sistemlere doğru değiştireceğini görebiliyoruz. Bu sene okullar için söyleyelim, bu sene neredeyse okulların ezici bölümü için kayıp bir yıldır. Çocukların konsantre olmaları için o küçücük ekran başında 1.1 milyar öğrencinin 300 milyonun zaten internet bağlantısı yok. Olanlar içinse hocaların büyük bölümü buna adapte olmuş bir altyapı ve ellerindeki sistem buna uygun değil. Oysa dünyadaki oyun pazarının büyüklüğü 165 milyar dolardır. Bunu oyun yazılımlarıyla yapmış olsalardı, belki de yapacaklar bilmiyoruz. Çok ciddi bir öne geçme hamlesi olacaktı. Aman çok güzel anlattın, iyi haber ne diyorsunuz? İyi haber şu. Artık dedemizin babamızın mezun olduğu üniversitelere biz ihtiyaç duymuyoruz. Kendimiz yeni becerilere sahip olabilirsek bu beceriler birkaç yıl içerisinde akademi dünyası ve danışmanlar dünyası ama özellikle pratik içinde bulunan insanlar tarafından bu curriculum geliştirildiğinde hep beraber bütün toplumda yaşayan farklı katmanlardaki insanlar bu becerilere doğru evrilecekler. McKinsey'in bir raporu çıktı daha sonra Aralık ayının başında. Orada görebiliyorsunuz. Bu raporda hangi tür işler hiç ofise gelmeden yapılabilir? Hiç ofise gelmeden, hiç ofise gitmeden, aman ofisin %30'u, o zaman bir soru geliyor aklımıza. Ticari emlak piyasası ne olacak? Evvelden vardı ya, hani benim hanlarım, hamamlarım var. Şimdi hamamlarınız işe yarayabilir ama hanlarınız yaramayabilir. Çünkü hanları kiralayamayacaksınız belki de. Niye böyle dar düşünüyoruz? Daha geniş perspektiften bakalım. Başka amaçlara uygun hale getirirsek o binalarda o amaçlara hizmet edecektir. Ama eskiden bu yana gelen mantıkla bakarsak Amerika'da çalışan nüfusun %70'i ofislerde çalışıyordu. Demek ki oradan başlamak üzere ki çok dominant biçimde başladı. Bunun değişeceğini görebiliriz. Türkiye'de toplam ne kadarlık bir emlak var onu bilmiyorum ama benim bildiğim İstanbul. İstanbul'daki ofis büyüklüğü 6,5 milyon metrekaredir. Bunun 2,5 milyon metrekaresi zaten pandemi öncesinde boştu. Dolayısıyla ticari emlak piyasasının başka bir yere döneceği, başka amaçlarla kullanacağı, farklı fonksiyonlar icra edeceğini söylemek hiç de öyle akıl dışı değil. Bunu görmek zaten mümkün. Peki nasıl bir geliştiren zihin, nasıl bir hocalık, öğretmenlik, yol gösterenlikten bahsediyoruz? Buradaki temel mesele benim kişisel görüşüm ve profesyonel son 23 yılımı geçirdiğim mesleğim de bu olduğu için söyleyebiliyorum size.
Bizim ihtiyacımız artık ezberlenmiş klişelerle gelen kişiler değil. IKEA mağazasında dolaşır gibi bizi gezdiren küratörlere. Yani çok farklı bilim dallarında kilometre yapmış, okumuş, araştırmış insanlara ihtiyaç var. Biz bunlara otodidakt diyoruz. Kendini yetiştirmiş insanlar. Boş vakti olanlar Professor and the Madman filmini seyretsinler. Akademik bir kariyerden gelse çok daha iyi olur ama akademik kariyerin yanında ve veya çok farklı alanlarda bilgi sahibi olmasını istiyoruz. Kültürel antropoloji istiyoruz, sosyoloji istiyoruz, sosyal psikoloji istiyoruz, biyoloji üzerinde bilgisi olsun istiyoruz, etimoloji istiyoruz, ontoloji istiyoruz, epistemoloji istiyoruz, farklı alanlara bakabilme becerisi istiyoruz. Buna bakan kişilere işte otodidakt deniyor. Kolay bir şekilde insanları otodidakt olması mümkün değil. Uzun sürüyor ama bu şekilde, bu nitelikte insanlar gelişecek. O yüzden de birinci perspektif neydi? Küratör olması. Yani sizi çok farklı alanlarda dolaştırması. Niye kürasyon yapsın? Basit bir nedenle yapsın. Leonardo da Vinci 1452 doğumlu. Diyor ki görmeyi öğrenin. Dikkatle bakarsanız her şeyin birbiriyle ilişkisi olduğunu göreceksiniz. Bu perspektiften bakabilme kabiliyeti, işte o inovasyonun, iyileştirmenin, yeni işler yaratmanın, bu vizyonu oluşturabilmenin arkasında yatan bu. Yani bir taraftan küratör olacak, yeni insan geliştiren kişi, bir taraftan provokatör olacak. Provoke edecek. İnsanı provoke ederseniz insan hayret eder. Yanlış bir bilgi var, onu düzeltelim. İnsan önce merak etmez, önce hayret eder. Hayret meraka dönüşür, merak ilgiye dönüşür, ilgi hayranlığa dönüşür. Hayran olduğunuz şeyin parçası olmaya çalışırsınız ve bu sizde tutkuyu geliştirir. Yeni gelişim modelindeki avantajımız bu. Otodidaktlar geliştir. İyi bir farklı perspektifleri geliştiren yollardan insanları dolaştır. Lineer bir mantığı izleme, non-lineer, doğrusal olmayan dünyada sıra dışılığı teşvik et. Onların zihin ve beyinlerine bu yolu aç. Bunun için de onları provoke et. Böyle insan gelişimi kesinlikle mümkün. Dediğim gibi hiç kolay değil ama mümkün. Netflix diye elimizde bir araç var ve bu platformların çok artacağını düşünüyorum. Evet, koçluk eğitimi, liderlik eğitimi vesaire alabilirsiniz. Ama bir seansta ekibinize ya arkadaşlar Playbook'u izleyin, orada 5 ayrı yaklaşım var. Üstüne konuşacağınız bir ortam yarattığınızda saatler süren bir eğitimden çok daha kıymetli bir şey görüyorsunuz. Bir, karşınızdakiler gerçek insanlar. İki, başarı başarısızlığı biliyorlar. Üç, diversity dediğiniz çok farklı alanlarda. Kadın var, erkek var, A türü spor var, B türü ülke var, bireysel var, takım halinde var. Bunların hepsini görebilmeniz mümkün. Özeti bu.
Bugün Deniz Akademi YouTube kanalında FazılOral bizlerle beraber. Yakalamışken de bir sürü soru sorduk kendisine.
İyi yaptın. <laughs> Aynen böyle devam et.
Umarım beğenirsiniz.
İyi yaptın. <laughs> Yo dur. Şimdi şunu önce bunu bir bahsedeyim. Sonra sen videoya tık diyorsun. Tamam.
Bir yudum su alır mısın?
Diyorsun. Bak, tespit böyle bir şey işte. Ceketimizi düzelttik. Bitti mi? Şimdi tamam mıdır gömlek? Ama sen aşağı yukarı ne akıyor, ne anlatılıyor bildiğin için artık yani onu paketlerken ona göre kullanabilirsin. Gömleğimizi, ünlü gömleğimizi. Ulan tarihe geçti bizim gömleğimize. Beni çok dövdüler 2000 yılında da.